Bugünkü siyaset devlet yönetimidir. Tabiri caizse hizmetkarlıktır. Vatandaşların ihtiyaçlarının görüldüğü bir mercidir, bir makamdır. Özellikle günümüz siyaseti belli bir grubu, belli bir düşünceyi temsil ettiği için dini temsil etmekten uzaktır. Halbuki din sadece dünya görüşünü ve sadece belli bir görüşü ve sadece belli bir grubu temsil etmez. Din, İslam cihan şumuldür. Hatta sadece Müslümanları değil, insanlığı temsil eder. Ve hatta sadece insanlığı değil, cinleri de içine alır. Ve hatta sadece insanları ve cinleri değil, bütün mahlukatı içine alan, hayvanların da, bitkilerin de, bütün varlıkların da hak ve hukukunu içine alan, cihan şumul, dünya ve ahireti içine alan, ezel ve ebedi içine alan, dolayısıyla bütün her şeyi içine alan cihan şumul bir hakikattir, bir gerçektir. Böyle her şeyi ihata eden bir dini, bir hakikati sadece belli meseleleri, belli grupları ve belli bir düşünce sistemini temsil eden siyaset ile sınırlandırmak dine karşı haksızlıktır. Bu hakka karşı bir hürmetsizliktir. Öyleyse bir Müslüman alim, bir dini yönetim, bir dini sistem, bir dini anlayış asla siyasi gibi kısır düşünce sistemleriyle sınırlandırılamaz. O halde sorumuza cevap vermek gerekirse bir Müslüman, <clears throat> soruyu okuyalım. Dine hizmet etmek gayesinde olan Müslümanların, liderlerin, önderlerin, mürşitlerin siyasetle bu iş yapmaları mümkün müdür? Hayır. Bu şartlarda günümüzdeki bu siyaset anlayışıyla bir Müslüman alimin, bir İslami düşünce sisteminin şu siyasi düşünceler içerisinde İslam'ı temsil etmesi ve bu yolla İslamiyet'i temsil ederek hizmet etmesi düşünülemez. Ve başarılı olma şansları hem çok zordur hem de İslam'a ve Müslümanlara zarar verecek birçok olaylara karışabilirler. Peki siyasi liderler İslam'a hizmet etmezler mi? Ederler. Siyasi liderler Müslümanlara, İslamiyet'e ve Müslümanların faydasına, İslami esaslara taraf olan kanunlara hizmet ederler ve onlar da o konuda yardımcı olabilirler. Ama İslam'ı temsil edemezler. Mesele bu. Bir Müslüman elbette lider olabilir, yönetici olabilir bu şartlarda. Kaymakam olabilir, vali olabilir, milletvekili olabilir.
Siyasette ve bürokraside görev alabilir ama İslamca, Müslümanca yaşar ve İslamca ve Müslümanca da idare etmeye çalışır. Elinden gelen imkanları da kullanır ve bunu da hedef olarak kendine benimser. Bu da bir hizmettir. Bu da tebrik edilecek, alkışlanacak ve takdir edilecek bir davranış olur. Ama bu konu ve durumda bulunanlar İslam'ı temsil edemezler ve İslam adına hareket edemezler. Yoksa Allah korusun hem İslam'a hem Müslümanlara zarar verebilirler. Bununla ilgili Bediüzzaman Hazretlerinin yaptığı bir değerlendirmeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Kendisinin şöyle bir değerlendirmesi var. İnsanlık, beşeriyet bir yolculuğa çıktı. Ruhlar aleminden çıkan bu insanlık, beşeriyet yolculuğu kafile kafile, grup grup anne rahimlerine uğradılar ve dünyaya intikal ettiler. Dünyaya gelen bu insanlık hala yolculuğuna devam ediyor. Ancak bu asırda, bu fitneler asrında çok tehlikeli bir bataklığa girdiler. Bu ahir zaman fitnelerin içerisinden geçerken içinde bulundukları şartlar onlar açısından bir bataklık, ufunetli, kokuşmuş ve içine girenleri boğduğu bir bataklık. Böyle bir bataklığa giren insanlık kafilesinin bir kısmı ne yazık ki orada boğuluyor ve kurtarılamıyor. Bir kısmı ise selametli bir yol buluyor kendine. Bazı vasıtalarla o bataklığa boğulmadan ve kokuşmadan yol alıp gidiyorlar. Ama çoğu, belki %80'e yakını, yani toplumun çoğunluğu tabiri caizse, o bataklıkta düşe kalka yüzüne gözüne o pislikleri bulaştıra bulaştıra ve kokuşmuş halde bocalaya bocalaya gitmeye çalışıyor. Şimdi bizim o bataklıkta boğulan %10 olan, %15 olan, %20 olan azınlığı kurtarmaya çalışmak mı? Yoksa o %80 çoğunluğu mütehayyir kalmış, şaşkın, ne yapacağının farkında değil, kime itimat edeceğim, kime güveneceğim, hangisi güvenli ve itimatlı, şaşkın halde bulunan o %80 insanı kurtarmak için acaba siyaset topuzunu kullanarak o %20'sini, o sarhoşları ayıltmaya çalışmak mı? Yoksa nur göstererek, ışık göstererek, Kur'an'ın ve imanın hakikatlerini göstererek o %80 insanı selametle bataklıktan kurtarıp güzel ve doğru metotlar kullanarak onları sahil selamete ve ebedi cennet saadetine ulaştırmaya çalışmak mı? Hangisini tercih etmek gerekiyor?
Dolayısıyla bir Müslüman bu bid'aların, günahların sel gibi hücum ettiği bu asırda sanki bir bataklık içinde gibi günahlar bizi cehenneme çekiyor. Sefahet bizi cehenneme çekiyor. Artık medenileri İslamiyet'i kabul ettirmek, medeni insanlara bir doğruyu benimsetmek ve kabul ettirmek zorla, baskıyla, artık kanunla olmuyor. Bu insanlara bunu kabul ettirmenin yolu ikna iledir, irşad iledir, nur göstermektir. Gerçeği apaçık ortaya koymaktır. Akıllarına kapı açıp iradelerini ellerinden almamaktır. Ama siyasetle öne çıkınca, çünkü siyasette menfaat var. Acaba bu insan bana böyle nur göstererek menfaat mi elde etmek istiyor? Kendi menfaatine mi benden bunu istiyor diyerek şüphede kalacaktır. O halde Kur'an'ın hakikatleri, ebedi hayatımızı kurtaracak bu nurlar ve ışıklar öyle menfaatsiz, öyle bir garazsız, herhangi bir karşılık olmadan anlatılmalı ki muhataplar, bu insanlar hiçbir menfaat beklemeden sadece benim hayrıma, beni sevdikleri için, benim ebedi hayatımın kurtulması için yapıyorlar. Benden asla maddi ve manevi hiçbir beklentileri yok. Hatta bu insanlar bu işleri yaparken cennette sevap kazanalım diye de yapmıyorlar. Bırakın dünyevi bir faydayı, menfaatı. Bırakın siyasi bir istikbali ve beklentiyi. Ahirette sevabımız artsın, cennete makamımız yükselsin diye de yapmıyorlar demeli. Onlara öyle hasbi, öyle karşılıksız, öyle içten, öyle samimi, öyle yakından ilgilenmeli ve hiçbir dünyevi ve uhrevi, hiçbir maddi ve manevi beklentisine girmemeli ki onlar doğrudan doğruya Kur'an nuruna mazhar olsunlar ve onu görerek Kur'an'a uysunlar. Ayrıca siyasetle ve kanunla yapılan uygulamalarda insanlar o siyaset ve kanun kalkınca yine eskiye döneceklerdir. O halde biz öyle bir İslam'ı anlatalım. İslam'ı anlatmaya aday olan mürşitler öyle bir yol ve yöntem denemeleri lazım ki karşıdaki insan bu hiçbir menfaat beklemiyor. Siyasi, maddi, manevi, dünyevi, uhrevi asla karşılık beklemeden bu işi yapıyor dedirtmeliyiz ve o insanı doğrudan doğruya güneş gibi olan Kur'an güneşinin altına getirmeli ve Kur'an güneşini göstererek o Kur'an yolunda gitmesini sağlamalıyız. Yoksa Hem yapacağımız hizmetlerde muvaffak olmamız riske girer, hem de o insanlara doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu göstermede başarılı olamayabiliriz.